Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Sakallarımı ve sopandım.
Normal tıraşınızı yapıyoruz.
Normal normal tıraş. Biraz daha kalmak
Şimdi.
Tamam.
Usta böyle mi açılıyor?
Evet lütfen.
Alayını açacak mıyız ya?
Buyurun abi. Evet lütfen.
Neydi abi ya? Bir tıraş olacak dört tane havlu açtık ya.
Beyefendi önemli müşterilerimizden biridir. Yüzde yüz çok fazla göstermemiz gerekiyor.
Battaniye falan verseydik abi. <laughs>
Aslında düşünmüyor değiliz ama hoş karşılanmaz. Nasıl olur sizce battaniye sakal tıraşı olurken?
Tabii çok güzel olur.
Üşümezsiniz içeride.
Abi sen bodyguard mısın ya?
Yok.
Kaslı malsı kelli felli bir adamsın da.
Her bodyguard kaslı olmak zorunda değil.
Anladım. O zaman para sende. Hani hem kel hem fel. Ben de burada yeni başladım çırağım da.
Onu, onu, onu Allah bilir.
Anladım. Ben de burada çırağım da.
Kolay gelsin.
Kendisi çırağımız ama çırak.
Yeni bugün başladım.
Kendisi çırağımız ama çırak.
Bu yaşta çırak mı olur ya?
Ha?
Bu yaşta çırak olmaz, bir tek çalışır.
Öğrenmenin yaşı yok abi.
Öğrenmenin yaşı yok. Sen biraz geç kalmışsın.
Olsun. Usta ben sana böyle bakacağım ve bakayım öğrenmeye çalışayım. Oldu o zaman.
Evet.
<clears throat>
Diyorlar, tıraştan önce yüzü sürüyorsunuz.
Ha köpük mü biliyorum yani köpük olduğunu biliyorum. Peki mesela bu müşteri kel.
Evet.
Saç tıraşında kaz, böyle uçlarını kazıyor musun?
Evet.
Kazıyalım mı abi?
Sağ ol. Gerek yok.
Sağ ol, gerek yok.
Yalnız çıraklıkta böyle oturarak seyretmek olmaz mı?
Ha dikilmem mi lazım? Tamam dikileyim.
Yani biraz daha
Abi sen neyle besleniyorsun?
Et, süt,
Et.
genelde protein alıyor.
sebze.
Anladım. Çok cüsselisin böyle diyorum bunu. Et beyaz et mi kırmızı et mi?
Genellikle beyaz.
Anladım. Usta böyle arkada duruyorum ben yanlış anlama ben.
Yok.
Yer yok çünkü.
Tamam. Zaten hep bizi arkadan takip ediyorsunuz Trabzon.
Ne olarak?
Trabzon.
Benim ustam Fenerbahçe, ben Trabzonluyum, bir türlü anlaşamıyoruz.
Hep arkadan takip ediyorlar.
Zaten kimle anlaşıyorlar ki bizle anlaşacaklar abi. Bir de öyle bir sorun var.
Tabii.
Değil mi? Sen de hangi takım abi?
Ben de Galatasaray.
Değil mi? Al işte.
Ustura da benim elimde.
Usta, <laughs> usta da ustanın elinde.
Öğrendim ben.
Anladım. Ustama laf yok. Ustam bir numara. Neyle besleniyorsun sen abi? Ben demin sordum ama anlamadım yani. Kırmızı et.
Et, süt, tavuk eti, tavuk göğsü, spor.
Spor yapıyorsun galiba. Spor. Ne spor abi? Yağlı güreş.
Ya bir, bir sporla ilgilenen belli yani, böyle vücut şeyle.
Vücut geliştirme.
Vücut geliştirme işte abi, anladım. Gelişiyor vücut. Vücut gelişiyor. Ne kadar gelişti?
Pardon.
Bayağı bir gelişti ya.
Biraz müsaade.
Anladım. Çok gelişiyor yani.
Bayağı.
Anladım.
Vücuda bağlı.
Anladım.
Şuraların tozlarını aldın mı?
Ha, alayım, alayım.
Beyefendi biraz.
Toz alayım değil mi? Toz alıyorum.
Buranın da bakın bu tezgahın da buralarında.
Tamam.
Her zaman hijyen.
Hijyen.
Kesinlikle. Beyefendinin de üzerinde toz varsa onu da alabilirsiniz.
Aha.
Üstünde yok ya.
Yo, bu yeni bir hizmetimiz.
Yani üstümüzdeki tozu da alıyoruz abi. Saat, maat ne varsa.
Evet, o parlatalım onları da güzel.
Hı hı.
Küpe falan varsa onları çıkartalım.
Anladım.
Tamamdır, çok güzel.
Kulağın içinde de
Kulağın içinde.
bir sarı pislik var.
Bu kadar açık söylemeyin bari ya.
Üf.
Gayet kibar söyleyebilirsiniz.
Oldu.
Bu kulakta da var gerçi biraz ama.
Orada da mı var? Abi neredesin?
Önemli bir toplantıya gidiyor, temiz olmak lazım.
Eğitim. Nerede eğitim yapıyorsun abi? Abi pislik nedir ya? Pislik nedir abi ya? Nereden bulaşsan abi pislik ya? Abi nedir ya?
Dalga mı geçiyorsun? Yeni duş yaptım ben. Nasıl pislik ya?
Duş çıkartmış işte, pisliği dışarı çıkartmış abi. Abi kulak nedir ya bu baştan aşağı sapsarı? Pezmurde bir şey ya. Oo. Kulak temizleyelim mi abi?
Çıktı mı?
Ha?
İster misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Ama çok kötü abi. Ne var? Oo, anlatacak bir şey değil yani. Hani kulağı bir sokup çıkartalım pamuk.
Çok özür diliyorum. Müsaade.
Buralar hep kas değil mi abi?
Arkası da çok özür diliyorum. Bir telefona bakabilir miyim?
Bas, bak bak.
Acil durum.
Merdiven gibi olmuş yani.
Bak abi bak.
Anladım.
Alo? Öyle mi? Tamam. Ha, pardon, çok önemli, çok önemli. Çıkmam gerekiyor da. Çırağım yardımcı olsa size olur mu? Müsaadenizle. Bir saniye, alo.
Ben keserim, ben yaparım ya. Ben tamam ya.
Yapar yapar.
Yaparım yaparım. Ben tamam ya.
Tamam, hemen geliyorum ben.
Sıkıntı olmayacaksa kalsın.
Tamam. Yok, sıkıntı olmaz. Tamam, hemen geliyorum.
Yok sen olmuş bil ya. Tıraş hatta kalk git yani abi. Olmuş bil. Ben giderken bile
Çok teşekkür ediyorum.
ben giderken bile yaparım yani abi. Hallederim yani.
Ben müsaadenizi istiyorum. Görüşmek üzere. Beyefendi üstünü başını tozlarını alın.
Tamam ustam.
Tamam, ben hemen yetişmeye çalışacağım.
Sen rahat ol, rahat ol.
Teşekkür ediyorum.
Tamam nereye gene kahveye mi okey'e mi?
Görüşmek üzere.
O, o kahveye.
Ben yok, acelem var. Bir hastaneye
Anladım. Anladım. Hastaneye kahveye gidiyoruz kesin. O zaman hemen yapıyorum.
Hadi baba yap, çıkalım biz de.
Ha.
Yavaş yavaş acelemiz var.
Usta bak ben usta diyorum ama usta bak, bak burayı alamamış, becerememiş yani. Usta beceremiyor. Yani kaç burada bak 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 gördün mü?
Nereye alamış?
Ya ben işte abi ben bu işi sevmiyorum ya. Elimi böyle yani el alemin suratına tutuyorum, köpüklüyorum, ben nefret ediyorum bu işten ya. Gel abi.
Kardeşim, sakal tıraşı dedim sana.
Bir saniye. Tamam tamam bir saniye. Elim kaydı abi, özür dilerim. Elim kaydı, kusura bakma.
Ne yapıyorsun birader sen?
Dur abi elim kaydı. Alacağım oraya, sıkıntı değil. O bezden alırım onu ya. Bunları kesecek miyiz?
Yok yok, kalıyor onlar.
Kalıyor mu bunlar?
Kalıyor kalıyor.
Bunu kapatalım görünmesin abi. Elim gider. Keserim hepsini. Bir saniye müsaade isteyeceğim. Ben telefonum titreşimde çalıyor galiba da. Ha canım. Ha, merhaba Dilek. Face'te tanıştığım kız değil mi? Ya ben senin Face'te resmine baktım ama öyle tipin güzel ama dün seni yolda gördüm resmin. Tamam da tipin senin hiç alakası yok yani. Ha? Ben şu an toplantıdayım ya. Dedim ya sana benim beş altı tane iş yerim var, plazam var, cart curt var. Onların toplantısındayım şu an. İhaleye gireceğim. Bir saniye, bir saniye bebeğim. Ali Bey. O aha, Rıza Efendi'nin şirketinden oradan üç milyon dolar gönderir misin? Ha ha, açık var da. Borç istiyor, borç istiyor. üç milyon dolar gönder gitsin oraya. Haftaya alırsın, çöz. Tamam. Telefondaydım hayatım. Diğer telefona baktım da. Bir arkadaş sıkışmış da az biraz dedi yardımcı olabilir misin? Ha, ben de bir üç milyon dolarcık gönderiverdim. Haftaya gönderecekmiş. Gönderecek de olsun, iyilik yapıp denize atıyorum. üç milyon doları. Denize dibinde bulan zengin olacak işte. <laughs> Ben de yeni bir iş yeri de açtım. Ha? Ya şey üzerine ya bu altın kaplama üzerine yedi katlı bir yer açtım. Şu an oradayım. Müşterilerim sırada beni bekliyorlar. Ha ha sabırsızlıkla. Ha, altın kaplayacağım ya, altın altın. Altın fazla olunca bir saniye. Abi yine düşürdüm Face'ten, çaktırma kandırıyorum.
Hadi be kardeşim ya, hadi ya.
Tamam tamam.
Acelem var.
Tamam tamam. Bir müşterim sabırsızlanıyor. on kilo altın getirmiş ya, bunu da kaplar mısınız diyor. Onu kaplayıp göndereceğim. Arayacağım seni akşama doğru. Aha tabii. Yok ayakkabılarımı giyindim tekrar. Aha. Tamam bebeğim. Bebeğim. Bebişim.
Hadi kardeşim.
Yavrum. Tanem benim. Mor gülüm. Menekşem. Tamam yavrum.
E tamam bu kadar uzun öpme. Aa, tamam yeter daha şimdi bu kadar. Okey. Tamam bebeğim tamam. Aa, tamam kapat. Ya abicim ya yakışıklı olunca böyle işte ister kadınlar rahat bırakmıyorlar. Şey ben size bir yeni yöntem deneyeyim de rahat edin isterseniz.
Ne?
Bu yeni bir bölümümüz. Vücudunuzu rahatlaması için biz size şey yapıyoruz.
Ne yap?
Ee, nedir abi bu? Hani sallıyorsun da bak hipnotizma gibi onun yarısını oluyorsun hipnoz. Ee, ayıldığında e,
Sen beni tıraş et. Bırak hipnozu.
abi söyleyeyim de ben çünkü görmek zorundayım. Ee, ayıldığınızda abi vücut çok, çok relax oluyor. Uç, böyle uçu veriyorsunuz, anlatabildim mi? Yani çok rahat oluyorsunuz. Ee, ayıldığınızda tıraşı bitmiş oluyor ve vücut mas masajı yaptırmış oluyorsunuz. Yani böyle lokum abi ver gitsin ya. Manyak bir şey oluyorsun. Yapalım mı? beş dakikanızı almaz.
Sen beni tıraş et. Ondan sonra bakarız.
Hayır normalde o iş yüz on yedi milyon. Ben on yedi milyona size yaparım yani. Beni demin idare ettiniz ya bu kızdan konuşurken o yüzden diyorum ben. Olur olur. Gel gel olur vallahi olur. Rahatlayacaksın abi, çok güzel hipnoz. Ya tam bayılmıyorsun ya. Böyle gözle laf kapalı rahatlıyorsun. Beyin rahatlıyor. Bu, bu kafanın rahatlaması lazım abi. Bak sen sıkıntılı yani.
Tamam getir. on yedi milyon.
Ha? on yedi milyon, on yedi, on yedi.
on yediden bir kuruş yukarı vermem ha söyleyeyim.
Tamam verelim ben abi, rahat ol yani, sıkıntı ol.
Ben sana söyleyeyim.
Tamam, tamam, tamam.
Sen önce şu kafamı bir sil benim.
Ha?
Kafamı bir sil.
Dur, dur geliyorum tamam.
Köpeği al.
Dur, dur geliyorum. Bekle, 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 bekle. Kızım o şey versene. İp. Şimdi hipnoz sırasında eliniz ayağınız oynayabilir.
Bunu.
Hipnoz sırasında siz farkında olmadan eliniz ayağınız oynayabilir. Oynadığı zaman da ben yüzünüzü yüzünüzü kesebilirim yanlışlıkla tıraş ederken.
Ee?
O yüzden hafif kollarınızı bağlamak zorundayım.
Sen manyak mısın? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok abi. Bak anlamadı. Şimdi ben yarı hipnoz olacaksın ya sen.
Ee?
Ben sana onu tıraş edeceğim ya.
Tamam.
Farkında olmadan elin kolun hareket ederse yüzüne ustura vurur, keser suratını sağın solunda kalırsın. Olmaz, olmaz yerlere vurur. Sıkıntı olur, anladın mı? Hafif ellerini bağlayacağım abi. Ondan sonra çözeceğim.
La oğlum sen deli misin lan?
Abicim yapıyoruz. Çalışanları çağırayım sonra size inanmıyorsan.
Senin ustanla da akıl yok. Nasıl aldı seni buraya?
Abicim ben üstüne çıkartayım yani ama bu böyle yani. Şu ellerini ben, sen bunu hiç kabul etmezsin şimdi ya. Şu ellerini böyle tutsana abi. Ha böyle yap, böyle yap abi. Birleşti böyle yap abi. Ha. Hani ondan vurursun bana hipnoz sırasında. O yüzden diyorum abi. Sen ne ne?
Niye vurayım sana hipnoza?
Hipnozda farkında olmazsın abi.
Haydi.
Geçen adam biri patlattı öyle abinin gözünü ya.
Köylü. Bunları salıverelim aşağı fazla olsa ne? Ha. Şimdi abi.
Şu kafadaki köpeği alır mısın?
Alıyorum abi. Hareketi gördüm. Hareket nasıldı bak Allah aşkına. Benziyor mu?
Oğlum sen ilk defa mı tıraş yapıyorsun lan?
Yok hani böyle çırak hareketine benziyor mu? Bak Allah aşkına baksana şöyle. Yemişim çırağı ya.
Ha.
Bunlar fazla zaten. Sadece kesmeden tersinden alıyorum abi. <laughs> Baktım da şeye benzettim ha burayı. Abi İstanbul'un yeni projesi var yani üçe bölünüyor İstanbul abi.
Ha.
Başbakan bölecek de adalar üç üçe bölünecek ki aynı o projeye benzedi. Abi üçe bölünmüş gibi duruyor. <laughs>
Ben şimdi seni benzeteceğim ha.
Yok hani B C'den relax. Yani espri yapıyorum ki bana rahat rahat böyle sıkıntı yapmaya çalışın, anladın mı? Bir saniye orayı aldık. Bir saniye. Aldım abi. Abi şimdi hipnoz yapacağım seni. Kımıldama. Allah Allah ya. Uyu bebeğim.
Ne yapıyorsun lan?
Hani bir, bir şey abicim uyu.
Böyle mi hipnoz yapıyorsun?
Ha tabii canım görmemen lazım abi. Önce önce uyuyacaksın ki abi sonra ben hani hipnoz olacaksın ki ben senin ellerine bir şey yapacağım senin.
Görmemem lazım.
Tam bir fıs ben bir şey fıs fıs vuracağım. Hafif uyumayacaksın zaten ya. Yarı bay olacaksın ben öyle tıraş edeceğim seni. Tamam abi. Abi ben kokuyu veriyorum tamam mı?
Neyi veriyorsun?
Kokuyu kokuyu yani hafif senin bu işi yapacak ya. Sızdıracak. Tamam abi üç say zaten bayılırsın, ben birazdan tıraşa başlarım. İçimden üç say.
Ben bayılmadım daha. Hani hipnoz edecektin beni, bayılmadım. Neredesin? Alo. Alo, kimse yok mu? Sedat.
Bey! Kimse yok mu orada? Kimse yok mu? Alo! Kimse yok mu? Kimse yok mu? Vedat Bey! Kimse yok mu orada? Kimse yok mu? Lan ne aptal adam be. Ne aptal. Bağladı bizi gitti. Geri zekalı. Kimse yok mu? Sen de. Vedat Bey! Vedat Bey! Ulan Allah'ın geri zekalısı. Vedat Bey! Kimse yok mu? Vedat Bey!
Geldim geldim abi geldim geldim geldim.
Lan neredesin sen? Manyak mısın lan?
Abi.
Hani bayılıyordun lan?
La bayılmış ayılmışsa sen ne yaptın abi? Dağıtmışsın burayı ya.
Bayılttın mesela.
Sen niye, niye sen bu şekilde davrandın abi? Niye bu üstünü başını dağıttın?
Aç şunları.
Sen niye bayılmadın abi? Biz ne yapıyorsun lan biz ya?
Aç şunu be, sabahtan beri bekletiyorsun beni.
Abi tuvalete gittim de ben uzun sıkıştım o yüzden şimdi sıkıştım.
Aç şunları.
Yok tıraş yapayım abi.
Aç lan, sabahtan beri tıraş yapacaksın zaten.
Abicim aç tıraş yapayım öyle açayım. Ben bir tuvalete gittim fazla kaldım. Sen ne zaman uyandın ya?
Sil şuraları sil. Sen ne yapıyorsun lan? Manyak mısın oğlum?
Abi ben tuvalete tuvalete gittim.
Lan sen beni bağlayıp nereye gidiyorsun? Lan deli misin oğlum? Bana ne tuvalette?
Ya şu kadın telefon açık yine hani dedi ki biraz da konuşalım dedi. Az önceki bayan vardı ya.
Bak oğlum başlatma şimdi kadına madına.
Ben uzayınca yani kusura bakma abi, yani geldim ama tıraşını yapayım artık.
Salak mısın? Sabahtan beri bekliyorum seni.
Bayılmamışsın sen abi ben on...
Lan ne bayılması? Gerizekalı mısın sen? Başına ha.
Abicim <laughs> bir saniye sakin ol, kurban olayım. Yani böyle küfürle konuşmaya gerek yok. Tam bayılmamışsan bayılmamışsındır. Ben çözeyim yani. Demek ki herkes de etki etmiyor.
Kes şunları.
Dur keseceğim abi. Abi şimdi insandan insana değişiyor biliyor musun? Yani insan vücudu var, seninki vücudu biraz insan vücudunun dışına çıktığı için belki o yüzden bayılmamış, etki etmiş olabilir. Allah Allah, ilginç. Bir tane makas versene hemen oradan arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane makas verin oradan.
Hadi çıkar şunu.
Ya orada beyefendi bayılmamış, niye müdahale etmiyorsun? Sprey miprey sıksana bayılsın ya. Rezil olduk, her insana tutmuyor demek ki be. Dedim ve dedi abi ya bu yöntem herkese yemez dedim ya. İnsan var, insanlıktan çıkan var dedim yani. Her insana dedim bu sprey bayıltmayabilir. Ha abi işte kusura bakma abi ya. Pardon tutmadı sen değil mi? Yanlış anlaşılmasın, özür dilerim abi.
Hipnoz böyle mi yapılır?
Abicim sprey sıkıyordu bayılt.
Spreyle bayıltmayla hipnoz aynı şey mi?
Abi hipnoz edersek hiç, hipnoz edersek hiç, hiç açılamazsın abi.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hafif bayıltmıyor zaten, hafif böyle yumuşatıyor seni. Yumuşak oluyorsun, anladın mı? Böyle yumuşak. Böyle hani tatlı oluyorsun böyle. Biz o şekilde tıraş ediyoruz.
Sen getir şuraya da bir havlu koy. Öyle tıraş mı olur?
Hı?
Evet, acemi olduğunu iyice belli ha. Yavaş yavaş.
Tamam. Kurban oldu.
Neye kurban oldun lan?
Abim benim ya, abim diyorum ya. Abime kurban olayım ya.
Yavaş yavaş ama. Yavaş.
Sen çok anlayışlı bir abi veriyorsun abi. Kadın milleti bırakmıyor ki abi. Sürekli telefon. Ben de biraz yakışıklı olunca. İşte.
Vay senin. Yakışıklılığına. Tamam kardeşim tamam ver ver.
Abi dur kafanı yıkayacağım. Eğil abi.
Kafamı niye yakacağım?
Ha? Abi köpük duruyor da kafadan aşağı.
Ne olacak bu yüzümün hali?
Abicim Vedat abi gelsin o tarafın
Vedat abin ne zaman gelecek senin?
yarına doğru saat öğleden sonra bir gibi yemekten sonra burada olur.
Lan manyak mısın oğlum sen? Nasıl gelecek?
Şaka geliyor.
Gerizekalı.
Vedat abi burada abi. Şey, tam yani dedi ya.
Ara Vedat abini. Ara beni kızdırma bak. Sabahtan beri bekliyorum ha.
Alıyorum saygılar.
Şuna bak.
Alo Vedat abi. Şey senin müşteri sor, müşteri senin sorunlu çıktı. Sorun yarat.
Lan kim sorunlu çıktı? Sensin sorunlu, ben değilim. Ara çabuk gelsin.
Vedat abi, beyefendinin tıraşı olmadı. Bayağı olaylar oldu burada. Sakalının yarısı var, yarısı yok. Gelmen lazım abi. Gel abi. Tamam. Geliyorum. Gel abi, otur ben sana çay söyleyeyim. Çay söyleyeyim.
İstemem.
Otur abi sana çay söyleyeyim ben ya. Geliyor Vedat abi. Ben acemiyim ya, kusura bakma beceremedim. Farkındayım. Ya beceremedim. Tamam farkındayım. Özür dilerim abi.
Sen ilk defa mı tıraş yapıyorsun?
İlk defa. Çayı nasıl koyayım abi? Çift şekerli mi? Tek şekerli mi? Açık, koyu hangisi?
Açık.
Açık. Şeker?
İki tane.
İki tane. Yeter mi abi?
Yeter yeter.
Yani cüsse var da.
Yeter abicim.
Kusura bakma beceremedik biz tıraşı ama sana biz abi şey becerdik ama iyi becerdik onu.
Ne yapacağım?
Beyaz T V Mustafa Karadeniz kamera şakası yaptık biz sana abi. Bunu iyi becerdik.
Ne şakası? Ne şakası?
Oyuna geldim. Beyaz T V'den Mustafa Karadeniz biz sana kamera şakası yaptık. Şaka şaka.
Hadi be yürü, dalga mı geçiyorsun ya?
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Abicim biz abi kamera şakası yaptık. Ya Vedat abi de bu işin içindeydi. O dışarı dümenden çıktı. Hatta çıkmadı yan tarafta.
Senin sabahtan beri yaptığın dümenleri ben yemem.
<laughs> Ben bu sorunla çok karşılaşıyorum. Abicim bir sen bak.
Bırak bu işleri.
Bak ben sana bir şey göstereceğim.
Serseri.
Abim anlamadım bak.
Şakacıymış.
Abicim bak orada bak ayna kabini var ya. Şu arkadaki ayna kabini.
Nerede? Ha.
Muratçım bir el sallasana abi bu yukarıdan. O kabinin içinde kameralarımız var. Sana kafa şaka yaptık. Sevgili cüsseli abi. Ben sana şu kollarımı tutuvereyim de. He, yumuşadın değil mi abicim?
Şimdi beni oyuna mı getirdin sabahtan beri?
Bir kaba şakası yaptık biz sana abicim. Şu kollarını tutayım ne olur ne olmaz.
Bravo. Yani Vedat Bey de bu işin içinde.
Aman aman abicim gözüne kurban seveyim ellerine. Ben bunları hani pek alışımım tekrar yaşamak istemiyorum. <laughs> Aynı kabusu Vedat Bey bu işe soktuk doğru. Ee,
Öf.
ha öf olsun da ha böyle bir sert kalktın ki abi korktum. <laughs> Abicim bak.
Sen beni sabahtan beri delirttin.
Şimdi Vedat abi yanına geliyor zaten. Vedat abi bak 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 bak.
Sen nerede Vedat?
Vedat abi.
Her yerimi ıslattın bir de.
Şimdi bak ben sana e, bir haftalık tıraşın bizden bedava. Vedat abi. Gel gel. Vedat abi de burada. Gel biz iş büyük.
Sen bizi yani şakanın içine sokuyorsun. Bizi burada rezil ettiriyorsun.
Nasıl rezil olursa biz abi kapaşa yaptık ya.
Bak her tarafımız yaş oldu ya.
Şimdi yaştan sıkıntı gelmez abi.
Ama yani ustadır aslında kendisi ya.
Ne ustası, beni deli etti adam.
Saklı olduğunu söyledik. Şimdi bak isim neydi?
Ferhat.
Ferhat abiciğim. Biz sana e, Vedat kuaför olarak e, bir haftalık bir haftalık tıraş olmaz ki bu bayan değil ki her gün ağda yapsın. Nasıl olacak o iş? Bu ayki saç zaten hatta maaşı da düşük. Bu ayki saç sakalın bize ait. Bir ay boyunca gel saç sakalını bizden bedava yap.
Tamam.
Sana hediyemiz olsun, gönlünü almış olalım. Tamam mı Ferhat abiciğim?
Kusura bakmayın böyle bir böyle bir oyun oynadık ama söylesek olmaz, en azından böyle doğal.
Abi adam cüsseli ya böyle her an böyle elini... Neyse biz oturup çay içelim tekrar konuşuruz.
Yani yabancı, yabancı olmasa neyse diyeceğim.
Türk Türk yabancı değil abi.
<laughs> Fenerbahçe.
Her zaman geldiğim yer.
Mustafa da. Biliyorum Vedat abi söyledi zaten.
Evet.
E, şimdi sen aynalı kabine bir el salla. Bir de bak şurada da kamera var kabinin içinde.
Tamam.
Orada el salla.
Buraya.